Başlattım. Evet arkadaşlar, ikinci dönem 7. sınıflar için ikinci dönem ikinci yazılı örneği çözeceğiz. Evet, Ayşegül'le başlayalım. Ayşegül, birincisi ne olacak? We must. Evet, kelimeleri yerleştiriyoruz.
We must recycle paper and plastic.
Recycle değil mi? Recycle ne demekti?
Geri dönüştürmek.
Geri dönüştürmek değil mi? Kağıdı, plastiği, çevreyi korumak için ne yapmalıyız? Geri dönüştürmeliyiz. Ceren?
We must stop cutting down forests to plant.
To
To plant.
Plant mi dedin?
Evet.
Habitat ne demek hatırlıyor musun?
Doğa.
Hayvanların ya da bitkilerin yaşam ortamı. O zaman çoğu hayvanın doğal yaşam ortamını ne yapmak için?
Save. Save mi olur?
Evet, Save değil mi? Korumak için değil mi? Korumak için. Save. Ne demiş olduk? Biz çoğu hayvanın yaşam ortamını korumak için ne yapmalıyız? Ormanları kesmeyi bırakmalıyız. Durdurmalıyız. Evet. Şimdi bu save'i yaptık. Evet. Mehmet, yapabilecek misin? We must
Bakayım hocam bir. Hocam
Trees diyor.
Ha, five değil mi hocam?
Hı hı. Ayşegül?
Plant mi hocam?
Plant değil mi? Dikmek. Mehmet'im, plant dikmek demek. Ağaç dikmek. Tamam mı? Burada trees var ya.
Evet.
Ne diyor burada? Bak, plant'i yerleştiriyorum.
Tamamdır hocam.
Yani biz daha iyi ve daha temiz bir yer, hani dünyayı daha iyi ve daha temiz bir yer yapmak için ne yapmalıyız? Ağaçlar dikmeliyiz, değil mi? Evet Ceren.
We must pollute the planet to dry clean air.
We mustn't Oldu mu sence?
Have mi olur?
Have değil mi? Bak şöyle Ceren. Daha ne diyor? Temiz havaya sahip olmak için, temiz havaya sahip olmak için ne yapmalı, ne yapmamalıyız? Gezegeni kirletmemeliyiz. Evet. Evet, Mehmet'in bir tane kaldı. Ne gelecek orada?
Deri.
Dry değil mi? Dry. Yani sıcaklık when temperatures arttığında göller ve nehirler dry ne demekti dry up?
Evet.
Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorsun. Ayşegül?
Kurumak.
Kurumak. Yani sıcaklıklar artınca göller ve nehirler ne olur? Kurur. Dry up. Aynı zamanda kuru anlamına geliyor ya da kurumak anlamına geliyor. Tamam. Ayşegül'üm sen de kaldık. Hemen devam edelim. Biraz büyüteyim mi? Gerçi okunuyor ama şöyle biraz daha büyütebilirim. Şöyle kaydırayım. Şimdi ne diyor? Fill in the blanks with the given words. Verilen kelimelerle boşlukları doldurun diyor. Evet Ayşegül. Birinciye ne gelecek sence?
Hocam biz. He, tamam.
Yalnız biz bunu çözdük mü çözmedik mi arkadaşlar?
Çözmedik mi hocam? Çözdük diye hatırlıyorum.
Çözdük değil mi?
Bana çözdük gibi geliyor hocam.
Yani bana da öyle gibi geldi de ondan dolayı. Neyse hızlı bir çözelim.
Evet hocam, çözdük çözdük.
Hızlı bir çözelim. Evet Ayşegül.
Heating are increasing because of air pollution. Yani
Evet. O mu acaba? Bak are diyor burada. Hatta bunu ben çözmüştüm zannedersem, değil mi?
Pardon hocam.
Ama unutmuşsunuz sanki.
Şey
Evet, hadi hatırlayamadın. Hangisi olur?
Olabilir mi?
Hangisi?
For.
For. Evet, temperature, sıcaklıklar değil mi? Sıcaklıklar ne oluyor? Increasing, artıyor. Değil mi? Buraya for yazıyorum, yazmıyorum. Yani sıcaklıklar artıyor. Ne yüzünden? Hava kirliliği yüzünden. Ceren, global warming is causing major changes in our world. Bak yine are diyor.
Bulmayı
Climate değil mi?
iklim, evet.
İklimler. İklimler ne oluyor? Changing, are also changing.
Değişiyor.
Ceren değişiyor.
Değişiyor.
Çok güzel. Evet. Mehmet, animals and plants are trying to live with these changes. We must. Evet, ezan okunuyor galiba bir yerde. Mikrofonu kapatabilirsiniz olmazsa. Ezan okunabilir.
Ben de hocam.
Evet Mehmet.
Hating değil miydi hocam bu?
Şimdi burada ne diyor? Hayvanlar ve bitkiler yaşamaya çalışıyorlar bu değişikliklerle birlikte. Yani bir değişikliklerle. Biz ne yapmalıyız? Durdurmalıyız. Speed, hızını. Neyin hızını? Heating, ısınmanın değil mi? Isınma.
Ben de onu dedim ya hocam.
Ha, onu dedin, tamam.
Evet.
Evet. Çünkü Ayşegül,
Su mu?
Evet. Responsible, sorumlu. Çünkü o mu sence?
Yani ben
Zaten bir tane kaldı. Ne olacak?
bu sorumlu
Threaten değil mi? Threaten. Ne demekti threaten?
Sıcaklıklar
Bunları unutmuşuz arkadaşlar. Bakın yanına yazıyorum.
değil mi?
Responsible, sorumlu. Threaten, tehdit etmek. Tehdit etmek. Heating, ısınma. Isınma diyelim. Temperatures, sıcaklıklar. Yani sıcaklıklar diyelim. Climates, iklimler. İklimler. Şimdi ne diyor o zaman? Species de türler. Evet, çoğu türü ne yapıyor? O ısınmanın biz ne yapmalıyız? Isınmanın hızını durdurmalıyız. Çünkü ne yapıyor o ısınma? Küresel ısınma. Çoğu türü, türlerin çoğunu ne yapıyor? Threaten, tehdit ediyor değil mi? Buraya o gelmiş olacak. O zaman sonuca ne gelmiş olacak arkadaşlar? Responsible değil mi? Eğer biz diyor bir şey yapmazsak ne olacak? Endangered. Onlar nesli tükenme altında olacak ya da nesli yok olacak. We are all, hepimiz neyiz? Responsible for. Yani sorumluyuz. Ne için sorumluyuz? Our planet, gezegenimiz için sorumluyuz. Evet, hemen devam edelim. Şimdi Ceren senle devam edelim. Bunların Türkçelerini söyleyeceğiz. Proof. Ceren.
Hocam sesim geliyor mu?
Evet, geliyor geliyor Ceren'im. Proof. Hatırlıyor musun?
Şey miydi? İspat, kanıtlamak.
Yaklaştın, çok çok yaklaştın. Kanıt. Doğru söylüyorsun. Kanıt. Delil. Tabii ispatlamak için proof gösteriyorsun. Doğru söylüyorsun. İspat. İspat için proof göstermen lazım. Kanıt, delil. Evet. Mehmet hatırlıyor musun? Observe bu 10. ünite tabii. Hatırlamıyorum.
Bir dakika hocam. Gözlemek olabilir mi?
Evet, aferin. Aferin sana. Observe.
Tamam.
Gözlemlemek değil mi?
Hocam bizim hocayla bir baktık falan ama ona.
Tamam, çok güzel. Gözlemlemek, observe. Gözlemek, gözlemlemek. Ayşegül. Universe.
Evren.
Evren, kainat. Ceren, orbit söylemiştim.
Bit, yörünge.
Yörünge çok güzel. Yörünge. Evet Mehmet, surface biliyor musun?
Surface onu unuttum hocam ben.
Yüzey. Yüzey. Yani mesela bir şeyin yüzeyi.
Evet.
Hani masanın böyle yüzeyi.
Tamam hocam.
Surface, yüzey. Evet. Burayı da siliyorum. Şöyle. Ayşegül'üm hemen seninle devam ediyoruz.
Evet Ayşegül'üm.
And why do you go to hospital? To see a doctor?
Evet. Niçin hastaneye gidiyorsun? Doktoru görmek için, değil mi? To see a doctor. Kısaca bunun yanına şöyle bir yazalım. Hani kolay olsun şöyle one. Evet Ceren.
Why do you go to the library? To borrow some books.
Çok güzel. Kütüphaneye için gidiyorsun? Kitap ödünç almak için. Şöyle şuraya da to diyelim başına. Evet Mehmet. Why do you go to the aquarium?
Aquarium.
Evet.
To get mi hocam?
O değil. Ayşegül.
To see the dolphins.
Güzel. Yani yunus balıklarını görmek için. Akvaryum. Bak Türkçe'de de kullanıyoruz ya Mehmet. Akvaryuma niçin gidersin? Yunusları, yunus balıklarını görmek için değil mi? Buraya three diyoruz. Evet, devam edelim hemen.
Dolphin.
Ceren, why do you go to the circus?
To see the acrobat.
Çok güzel. Akrobatları görmek için sirk değil mi? Sirke niçin gidersin? Buna for diyoruz. Evet, bir tane kaldı. Mehmet, why do you go to the travel agency?
Hocam sıra mı karıştı? Ceren yapmıyor muydu?
Yok, Ceren yaptı, dördü yaptı.
Ben yaptım.
Ha.
Bir tane kaldı zaten. Travel agency, seyahat acentası.
To get planet.
Güzel. Seyahat acentasına niçin gidersin? Tatil için uçak bileti almak için değil mi? Gerçi internetten de alınabilir de. Yani ama bu en mantıklısı bu olmuş oluyor bunları eşleştirdiğimizde. Ayşegül'üm sen de kaldık. Hadi bakalım bunları yerleştiriyoruz. Zannedersem buraları yapmamıştık ama herhalde bir baş kısmını yaptık galiba bu yazılının değil mi? Buraları yaptığımızı hatırlamıyorum. Ceren, Ayşegül.
Hocam zaman kalmadıydı.
Değil mi? Zaman kalmamıştı.
Evet.
Tamam.
Yine kalmadı hocam bu arada zaman.
Evet bitiririz. Biraz acele edersek bitiririz diye düşünüyorum. Evet. Ayşegül sende mi kaldık?
And you can buy books at the bookshop.
Bookshop. Hemen bookshop. Evet Ceren, hızlı bir şekilde devam edelim. Bookshop. Yani kitapçıdan kitap alırsın.
Can buy fruit at the greengrocer.
Greengrocer yani manav değil mi? Greengrocer'dan ne alabilirsin? Meyve alabilirsin. Evet Mehmet.
Bakayım hocam. Boyamaya bu.
Medicine diyor.
Hocam şey medicine'ı mı yapıyoruz biz?
Evet.
Bir altını yapmışım. Hocam
Burada bir yanlış var. Onu hemen düzeltelim.
Climate değil mi hocam?
Olmadı. Ben düzeltiyorum. Chemist diyelim ya da chemists diyelim ona.
Chemist. He, doğru.
Değil mi? Yani ilacı nereden alabiliyoruz? Ondan sonra eczaneden değil mi?
Eczaneden.
Chemists.
Evet.
Tabii pharmacy de olurdu. Evet. Ayşegül, you can buy meat at the
Butcher.
Butcher. Butcher diyoruz.
Butcher.
Hatta ona butchers diye yazalım. Tamam. Evet Ceren.
You can buy meat at the onu yaptık. You can buy flowers at the florist.
Evet. Butchers dedik. Flowers, florists değil mi? Yani çiçekçiden çiçek alabiliriz. Evet. Hemen az bir şey kaldı zannedersem. Evet Mehmet, bunları Türkçe'ye çeviriniz diyor. Evet. Hatta beraber yapalım isterseniz bunu.
Hocam ben yapmasam.
Biraz hızlı olsun. Tamam, beraber beraber yapalım.
Tamam hocam.
Hadi hep beraber yapıyoruz. The moon is the satellite of the earth. Satellite neydi?
Slide.
Söylemiştim Ceren, hatırlıyor musun? Sana söylemiştim.
Hayır.
Uydu.
Yürü.
Uydu. O zaman ne diyoruz? Moon neydi?
Ay.
Ay nedir? Dünyanın
Ay dünyanın uydusudur.
Yörüngesindedir.
Dünyanın nesidir?
Uydusudur.
Uydusudur. Uydusudur. Evet. An astronaut explores the space. Evet. Bir astronot ne yapar?
Explorers ne demekti?
Explore keşfetmek. Yani öğrenmek.
Uzayı keşfeder.
Uzayı keşfeder değil mi? Bir astronot ne yapar?
Uzayı keşfeder.
Uzayı keşfeder.
Keşfeder.
Hemen devam edelim. Mercury is the closest planet to the sun. Evet. Merkür close neydi? Yakın.
En yakın.
Yakın. Yani güneşe ne diyoruz? Merkür güneşe en yakın nedir? Planet gezegen.
Gezegen.
Gezegendir. Evet. Jupiter is the biggest planet in the solar system.
Jüpiter Bir dakika.
Jüpiter.
Jüpiter en büyük gezegendir.
Evet. Güneş sistemindeki değil mi?
Güneş sistemindeki en büyük gezegen.
Jüpiter güneş sistemindeki
Gezegen.
en büyük gezegendir.
Gezegen.
Gezegendir. Son cümlemiz, bitiriyoruz. Evet.
Venüs
Venus is hotter than Mercury.
Venüs Merkür'den daha sıcak.
Çok güzel. Venüs Merkür'den nedir? Daha sıcaktır.
büyüktür. Evet.
Evet, güzel. Sınavlarınızda başarılar diliyorum hepinize. Evet, görüşmek üzere.